Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, siyasi partilerimizin değerli genel başkanları, değerli bakanlarımız, yüksek yargı organlarının değerli temsilcileri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin saygıdeğer başkanı ve değerli yönetim kurulu üyeleri, Türkiye'nin 81 ilinden gelmiş 80. Genel Kurul çalışmalarına güç vermiş, omuz vermiş olan Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin değerli üyeleri, velhasıl sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Genel kurulun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu akşam buradaki bu yemek programında birlikteyiz. Tabii gün boyu yapılan çalışmalarda yorulduğunuzun farkındayım. Ben de sözlerimi çok uzatmayacağım. Öncelikle Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin yeni yönetim kuruluna seçilen arkadaşlara başarılar diliyorum. Çok önemli hizmetlerinizin başarıyla devamını Yüce Allah'tan diliyorum. Gerçekten 2 milyona yakın iş adamı arkadaşımızın, tüccar ve sanayici iş adamı arkadaşımızın oluşturduğu bu büyük ailenin aslında bizim geleneksel ahilik kültürümüzün bugünkü yansıması olduğunu biliyorum. Ümit ediyorum ki hep beraber önümüzdeki dönemde Türkiye'nin çok daha ileriye gidebilmesi için birlikte gayret edeceğiz, birlikte mücadele edeceğiz. Öncelikle içinde bulunduğumuz dönemin her birimiz için ister siyasi partilerde olalım, ister iş dünyasında olalım, ister üniversitelerde, akademide olalım, isterse çalışma hayatının farklı katmanlarında olalım. Türkiye'nin bütün kesimleri için önemli tarihi bir dönem olduğunun altını çizmek isterim. Cumhuriyetimizin ikinci asrına girdiğimiz, önümüzde önemli hedefleri belirlediğimiz bir dönemin başlangıcındayız. Türkiye'yi daha ileriye götürmek, daha güçlü yarınlara taşımak, her birimizin bulunduğu mevzide işini en iyi şekilde yapmasıyla kaimdir. Bunun için hep beraber devam edeceğiz, hep beraber mücadele edeceğiz. Birimiz Hanya'ya giderken öteki Konya'ya gitmeyecek. Aynı hedefler, aynı milli istikamet üzerinde yürüyeceğiz ve bu ülkeyi Cumhuriyet'in ikinci asrında çok daha güçlü ve çok daha büyük bir ülke yapacağız. Değerli kardeşlerim, değerli misafirler, ben de bu güzel akşamda özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak son dönemde yürüttüğümüz anayasa çalışmalarıyla ilgili birkaç hususu paylaşıp sözlerimi tamamlayacağım. Türkiye'nin yeni asrında Yeni hedeflerine doğru yürüdüğü bu dönemde hiç şüphesiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine düşen sorumlulukların en başında gelenlerinden birisi de yeni bir anayasayla iki darbenin ürünü olan mevcut anayasayı sivil, demokratik, kapsayıcı, kuşatıcı bir çerçeveye oturtturmak ve buradan yoğun bir şekilde yapılan tartışmalar sonucu Türkiye için, milletimiz için en hayırlı sonucu çıkarabilmektir. Bunun için açık, şeffaf ve iyi belirlenmiş olan bir süreci yürütmek için azimle, gayretle çabalıyoruz. Bu çerçevede meseleyi bir takım kısıtlar altında tutmamak için, bir takım siyasi tartışmaların konusu haline getirmemek için bütün bu süreci siyasi partilerimizle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında sürdüreceğiz. Hiç şüphesiz siyasi partilerin anayasası olmaz. Siyasi partilerin anayasa teklifleri olur. Bunun için bugün son bir parti kaldı mecliste grubu bulunan, mecliste grubu bulunan ve grubu olmayan partilerin hepsinin görüşlerini alacağız. Ayrıca nasıl bir yöntemle bir araya geleceğimizi bütün bu tartışmaların sonucu hep beraber belirleyeceğiz. Yine sivil toplum kuruluşlarının, üniversitelerin, hukuk camiasının ve benim de bu konuda bir fikrim var diyen herkesin sürece dahil olabileceği bir süreci birlikte yöneteceğiz. Böylece bu milletin anayasa yaptığı demokratik bir sürecin olgunlaşmasını ve sonuç alınmasını sağlayacağız. Anayasa sadece bir metin yazmaktan ibaret değildir. Eğer öyle olmuş olsaydı bir odaya çekilerek milletin adına anayasa yazan darbecilerin anayasasının millet tarafından kabul görmesi gerekirdi. Ama bu salonda bulunan herkes biliyor ki 12 Eylül Anayasası kabul edildiğinin ertesi gününden itibaren tartışmaya açılmış ve çok kere birçok siyasi parti tarafından yerden yere vurulmuştur. Şimdi madem öyle, böylesine büyük bir birikime sahip olan Türk demokrasisi olarak hep birlikte hedeflerimizi ortaya koyarak, sözümüzü söyleyerek, eğip bükmeden ve anayasa çalışmalarını bir siyasi tartışmanın tarafı haline getirmeden sonuç almak amacıyla bir araya geleceğiz ve inşallah hep birlikte olgun bir metni, milletin gönlüne yatan, büyük çoğunluk tarafından kabul görmüş olan bir metni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde inşallah kabul edeceğiz.